Kimdir Nedir kanalıma hoş geldiniz. Karlı bir Şubat gününden herkese merhabalar. Bu videoda Ermeni kökenli Türk ünlüleri bulacaksınız. Daha fazla video için kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
Vahi Öz ya da doğum adıyla Vahe Özanyan 3 Kasım 1911 yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Usta oyuncu Yeşilçam'da 200'e yakın filmde oynamıştır. 12 Şubat 1969 tarihinde prostat kanseri sonucu 58 yaşında hayatını kaybetmiştir. Sami Hazinses kimlik adıyla Samuel Agop Uluçan 30 Ağustos 1925 yılında Diyarbakır'da dünyaya gelmiştir. Usta oyuncu 330'a yakın filmde ve dizide oynamıştır. Son yıllarında Göztepe Semiha Şakir Huzurevi'nde kalan Hazinses, şeker ve tansiyon ile bunlara bağlı rahatsızlıklar nedeniyle sağlık durumunun kötüleşmesi üzerine Üsküdar'daki Haydarpaşa Numune Hastanesi'ne kaldırıldı. 23 Ağustos 2002 yılında İstanbul'da 77 yaşında hayatını kaybetti. Kenan Pars, asıl adıyla Kirkor Cezveciyan 10 Mart 1920 yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Usta oyuncu 250'ye yakın dizi ve sinema filminde oynamıştır. 10 Mart 2008 yılında akciğer kanseri sonucu 88 yaşında hayatını kaybetmiştir. Adile Naşit, gerçek adıyla Adele Özcan, 17 Haziran 1930 yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Usta oyuncu Yeşilçam'da 100'e yakın filmde oynamıştır. 11 Aralık 1987 yılında İstanbul'un Beyoğlu ilçesinde Alman Hastanesi'nde 57 yaşında kalın bağırsak kanseri sonucu hayatını kaybetti.
Ani İpekkaya. Usta oyuncu Ani İpekkaya 1939 yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Usta bir tiyatrocu olan usta sanatçı 30'un üzerinde dizi ve sinema filminde oynamıştır.
Selim Naşit Özcan 15 Ağustos 1928 yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Usta oyuncu 50'ye yakın dizi ve sinema filminde oynamıştır. Tedavi gördüğü Kadıköy Şifa Hastanesi'nde pankreas kanseri sonucu 18 Ağustos 2000 tarihinde 72 yaşında vefat etti. Danyal Topatan, asıl adıyla Ahmet Danyal Bayrı, 1 Ocak 1916 yılında Mersin'de dünyaya gelmiştir. Usta oyuncu Yeşilçam'da 300'ün üstünde filmde oynamıştır. Danyal Topatan 26 Eylül 1975 tarihinde akciğer kanseri sonucu 59 yaşında hayatını kaybetmiştir.
Mine Koşan, ses sanatçısı Mine Koşan, gerçek adıyla Armina Koşaryan, 17 Aralık 1958 yılında Mısır'da dünyaya gelmiştir. Usta sanatçının 28 adet müzik albümü bulunmaktadır. Hortans Kıvanç, 1948 yılında dünyaya gelmiştir. Birçok tiyatroda çalışan usta oyuncu, 20'nin üzerinde dizi ve sinema filminde oynamıştır. Anta Toros, doğum adıyla Antaram Torosyan, 12 Ocak 1948 yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Birçok tiyatroda oynayan usta oyuncu, 35 civarı dizi ve sinema filminde oynamıştır.
Misak Toros, usta oyuncu Misak Toros, 1940 yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. 10 civarı dizi ve sinema filminde oynamıştır. 5 Kasım 2010 tarihinde İstanbul'da kalp krizi sonucu 70 yaşında hayatını kaybetmiştir.
Kamer Sadık, doğum adıyla Kamer Sadıkyan, 1 Ocak 1911 yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Usta oyuncu Yeşilçam'da 150'ye yakın filmde oynamıştır. Tarzan Rıfkı çekimleri sırasında geçirdiği kalp krizi nedeniyle 24 Eylül 1986 yılında 75 yaşında hayatını kaybetmiştir. Toto Karaca, gerçek adıyla Irma Felekyan, 18 Mart 1912 yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Usta bir tiyatrocu olan Toto Karaca, Yeşilçam'da 11 filmde oynamıştır. 1992 yılında İstanbul'da 80 yaşında hayatını kaybetti. Nişan Şirinyan, usta oyuncu Nişan Şirinyan, 1 Ocak 1958 yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Kurtlar Vadisi dahil olmak üzere 9 adet dizi ve sinema filminde oynamıştır. Hayko Cepkin, şarkıcı, şarkı yazarı, oyuncu ve piyanist Hayko Cepkin, 11 Mart 1978 yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Ünlü sanatçının birçok albümü bulunmaktadır. Asu Maralman, şarkıcı, müzisyen ve oyuncu Asu Maralman, 20 Şubat 1948 yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Usta şarkıcının birçok albümünün yanı sıra 6 adet dizi ve sinema filminde oynamıştır.
Müzisyen Arto Tunçboyacıyan 4 Ağustos 1957 yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Usta sanatçı bütün vurmalı çalgıları rahatlıkla çalabilmektedir. Arto Tunçboyacıyan, Onno Tunç'un da kardeşidir.
Nubar Terziyan, asıl adıyla Nubar Alyanak Ziya, 16 Mart 1908 yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Usta oyuncu Yeşilçam'da 450'den fazla filmde rol almıştır. Yeşilçam'da canlandırdığı Sevecen Baba, Sütçü Dede, İyi Yürekli Bakkal ve Tonton Baba gibi rolleri ustalıkla canlandırdı. Hayatının büyük bir kısmını Sarıyer'in Büyükdere semtinde geçiren Nubar Terziyan, 14 Ocak 1994 yılında 84 yaşında Sarıyer'deki evinde hayatını kaybetti.
Ara Güler, gazeteci, foto muhabiri ve yazar Ara Güler, asıl adıyla Mıgırdiç Ara Derderyan, 16 Ağustos 1928 yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. 17 Ekim 2018 yılında kalp yetmezliği, kronik böbrek yetmezliği ve periferik arter hastalığı nedeniyle 90 yaşında hayatını kaybetti. Arto, ünlü şarkıcı Arto, gerçek adıyla Harutyan Dalga, 1966 yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. 1997 yılından itibaren sahnelere çıkmaya başlamıştır. Garo Mafyan, besteci ve aranjör Garo Mafyan, 24 Şubat 1951 yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Usta isim, akla gelebilecek tüm ünlü isimlerde çalışmıştır. Onno Tunç, şarkıcı, söz yazarı, besteci, aranjör, müzik yönetmeni, prodüktör ve orkestra şefi olan Onno Tunç, asıl adıyla Ohannes Tunç Boyacıyan, 20 Aralık 1948 yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Onno Tunç, 15 Ocak 1996 yılında uçak kazası sonucu 48 yaşında hayatını kaybetti. Robert Hatemo, ünlü şarkıcı Robert Hatemo, 25 Aralık 1974 yılında Çanakkale'de dünyaya gelmiştir. Ünlü şarkıcının kariyerinde birçok albüm bulunmaktadır.
Figen Say, gerçek adı ile Meri Özbıyıklıyan, 4 Mayıs 1946 yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Yeşilçam usta oyuncusu, Yeşilçam'da 50'nin üzerinde filmde oynamıştır.